Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun süre tazeliğini koruyan, ağızda kıyır kıyır dağılan nefis bir pastane tuzlusu tarifiyle geldim. Ağızda kum gibi dağılan kıvamıyla ve lezzetiyle bu tuzlu kurabiye tarifini sizler de mutlaka deneyin. Hemen tarif detaylarına geçiyorum. Yoğurma kabına 125 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta akı, sarısını üzeri için ayırıyoruz, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı üzüm sirkesi, 1 çay kaşığı tuz, 1 silme tatlı kaşığı mahlep kullandım. Mahlepi isteğe bağlı kullanmayabilirsiniz ama ben tuzlu kurabiyelere mahlepi çok yakıştırıyorum. Kullanırsanız çok güzel bir aroma verecektir. Malzemelerimizin tamamını şöyle bir spatula ile karıştıralım. Yavaş yavaş un ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya geçebiliriz. Unu lütfen yavaş ve kontrollü ekleyin. Tarifte toplam 3 su bardağı un yeterli olacaktır. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 ml, çay bardağı ölçüsü ise 100 mililitredir. Çay saatlerinin vazgeçilmezidir tuzlu kurabiye arkadaşlar. Bu tarif benim en sık yaptığım kurabiye tariflerinden. Gerçekten ağızda kıyır kıyır dağılan, uzun süre tazeliğini koruyan bir tuzlu kurabiye tarifi. Bu kurabiyeden bol bol yaparak buzluğunuza koyun. Dilediğiniz zaman çıkartarak tazecik tüketebilirsiniz. Dakikalar içerisinde hamurumuz artık hazır. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşakça bir hamur elde ediyoruz. Hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar alarak tezgah üzerinde ince bir rulo haline getirelim. Şekil vermesi de sizi uğraştırmayacak çok pratik bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde uzunca bir rulo yaptıktan sonra üzerine hafifçe bastıralım ve bıçakla verev olacak şekilde dilimleyelim. Bu hamurdan dilerseniz değişik şekiller de elde edebilirsiniz. Ama benim en sevdiğim yöntem bu yöntem. Hem çok pratik oluyor hem de tek lokmalık yemesi çok keyifli oluyor. Tarifte kullandığım malzemeleri her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Detaylıca oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Tüm hamuru aynı şekilde minik minik lokmalar halinde hazırlayalım ve yağlı kağıt serili fırın tepsisine aralıklı olarak kurabiyelerimizi dizelim. Dilerseniz bu kurabiye hamurunun içerisine susam, çörek otu veya haşhaş da ekleyebilirsiniz.
Bu kurabiye tarifini bir kez deneyin. Emin olun başka tuzlu kurabiye tarifi aramayacaksınız. En sık yaptığınız kurabiye tariflerinden bir tanesi haline gelecek. Evet, kurabiyelerimi yağlı kağıt serili fırın tepsisine hafif aralıklı olacak şekilde diziyorum. Üzeri için ayırdığımız bir adet yumurta sarısını kurabiyelerimizin üzerine bolca sürelim. Ve üzerine kavrulmuş susam serpiyorum. Dilerseniz çörek otu veya haşhaş da kullanabilirsiniz. Ve kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 15-20 dakika tamamen kızarana kadar pişirelim. Evet, kurabiyelerimiz piştiler bile. Görmüş olduğunuz gibi ağızda dağılan kıvamı görüntüsünden de çok net anlaşılıyor. Birazdan kıvamını daha detaylı bir şekilde gösteriyor olacağım. Umarım buraya kadar izlemiş ve tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan arkadaşlarımın şimdiden ellerine sağlık. Tariflerimin devamı için kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemezseniz sevinirim. Kanalımda birbirinden farklı kurabiye tarifleri bulabilirsiniz. Bir göz atmayı unutmayın lütfen. Güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.